Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz kripto para. Çünkü etrafımızda, arkadaşlarımızla, hatta komşularımızla her yerde kripto para konuşuluyor. Bakalım vatandaşlar bu konuda ne düşünüyor? Gerçekten bu işin sonunda çok büyük bir kayıp mı yaşanacak? Çünkü küresel bir sermaye var artık, bu belli. Bu mesele nerelere gidecek? Hep beraber tartışacağız, soracağız, öğreneceğiz. Lütfen bizleri destekleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim. Arkadaşlar Bitcoin'imiz var mı?
Keşke olsa ama yok.
<laughs> Keşke.
Nasıl bakıyorsunuz bu meselelere?
Yani güveniyorum şahsen.
Olsaydı alır mıydınız? Güveniyor musunuz?
Bitcoin'e güveniyorum çünkü çok eski ya. Çünkü yani 2009'du değil mi kanka?
2008'de başlatıldı. Altyapısı olarak da 2009'da sürümlere geçildi. Borsa oradan atlamaya başladı.
Aynen.
2012'de ise jumplama piyasasına geçti. Alt boğada öyle başladı yani. Şu an hiçbir şeyi bıraktım ben tamamen. Normal Forex yok.
Eski kriptocu musun?
Benim ailem önceden Avustralyalıyım ben normalde. Ailem kripto paralarla çok uğraşmaya başlamıştı. Sonra işte sıkıldılar, bıraktık. Hepimiz sattık yani tamamını.
Yap. Bayağı bir çıktı ama.
Evet, gerçekten uğraşmak zorunda kaldık. Yani mining riglerimiz falan vardı birden fazla. Yani elimizde kaldı, patladı hepsi geçen yıllarda. Ben de hani bir daha uğraşmayacağım ama tövbe ettim, bir daha da dokunmadım yani.
Peki sen bu işe girmiş çıkmış birisi olarak baktığında ne görüyorsun şu an piyasada? Evini arabasını satıp girenler bile oluyor ki fazla bilgili de değiller.
Bir şey diyeceğim, şöyle bir durum var. Evini arabasını satan bir insan ilk önce borsanın bir yani sabır işi olduğunu bilmesi gerekiyor. Çünkü hani illaki borsada bir sabırsızlık durumunda evini arabasını kaybedip sokakta yaşayan çok insan var.
Kripto da aynı onun gibi diyorsun.
Kripto zaten borsa.
Abi kumar gibi düşün. Kumarın farklısı.
Ya kumar değil aslında tam olarak. Ya şans işine de geçiyor bir yandan ama teknik olarak da ayrı.
Tam değil ama çok dengesiz olduğu için çok fazla sıkıntı yaratabilir insana.
Ben bu olayda kumar diyorlar ya.
Evet.
Ben şöyle bir şey söylüyorum. Dünya üzerindeki herkes kumarbazdır.
Yani.
Yani şöyle, istese de istemese de pasif kumarbazları anlatayım ben size. Mesela dostum evleneceksin ya, bir kumar oynuyorsun, mutlu olacağını zannediyorsun.
Evet. Aynen. Doğru.
50-50 şansın var.
<laughs> Haklısın abi.
İyi günler. <laughs>
Kripto paraya bakışımız nedir?
<laughs> Kripto para mı?
Size bakıldı, kripto para mı aldınız yoksa?
Ya almıştım, evet, küçük bir şekilde almıştım. Küçük bir yatırım.
Parayı bulduk mu?
Yani çok bir şey getirmedi kazancını da.
Yatırmaya devam edecek misiniz kripto paraya? Bakışınız nedir bir yatırımcı olarak?
Yani aslında ben hani bir kar getirme amacıyla yatırmıştım. Hani ileride değerli, ben uzun vadeli olarak düşünüyorum aslında. Sonuçta geleceğin bir hani teknoloji ilerliyor, hayat daha farklı oluyor. Sonuçta teknoloji ilerlediği için geleceğin parası da kripto para olacağını düşündüğüm için aslında yatırdım.
Yani siz eskilerden dedeler hani arsa almış ya, onun gibi düşünüyorsunuz biraz.
Evet, ben uzun vadeli olarak düşünüyorum. İnşallah kar getirir yani şu anda küçük bir kar getirdi ama çok böyle getirmedi.
İnşallah umutlarınız gerçekleşir efendim. Teşekkür ederim.
İnşallah.
Bakışımız nedir kripto paraya?
Ticaretini yapıyorum kendimi bizzat kendi paramla vesaire yapıyorum.
Yapıyor musun? Kısa vadeli mi yapıyorsun, al sat mı yapıyorsun, uzun vadede mi?
O sizin yani yatırım portföyünüze göre değişir. Yani her coin için kısa ya da uzun diyemiyorum. Bazıları hedeflerine erkenden ulaşırsa onları erkenden elimden çıkarıyorum. Yani ama Ethereum gibi büyük coinleri daha çok paramı enflasyondan korumak için kullanıyorum.
Şimdi birkaç fikir var biliyorsun, bayağı sesler yükselmeye başladı.
Hı hı.
Bitcoin piyasasının birçok altcoin'in sıfırlanacağı, çok kişinin para kaybedeceği, ayı sezonu her an gelebilir bu arada, boğa sezonu bitebilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara bakışın nedir?
Yani normalde 2017'deki gibi bir durum bu sefer tekrarlanacağını düşünmüyorum. Bu sefer market cap'ın 2017'ye göre daha büyük olduğundan ötürü ya da en azından o zamana doğru gelirken bize Bitcoin daha erkenden alarm vereceğini düşünüyorum. Yani hemen öyle bir çanlarını çalar diye düşünüyorum. Öyle hemen bir anda piyasa sıfırlanmaz 2017'deki gibi.
Altcoin'imiz var mı?
Var abi. Var abi.
Nedir bakışımız bu olaya?
Çok şey yapmıyorum abi, güvenmiyorum çünkü biraz düşüşte şu son sıralar. Bir de hani sanal para olduğu için paranın nereye gitti belli değil. Hani yatırıyorum abi, niye yatırmayayım abi?
Gene de yatırıyorsun ama.
Hani bir gelecek vaat ediyor çünkü. Yatırıyorum. Güzel bir kar yaptık zamanında. Askerden de yeni geldim. Askerdeyken çok kar yaptım oradan. Zarardayım şimdi. Yaklaşık 900 lira zararım var. Babam da yok 900 lira.
9.000 lira.
Babamlar da sorup duruyor parayı ne yaptın oğlum, parayı ne yaptın oğlum diye. Ben de diyorum ki baba para iyi işte yükseliyor, şey yapıyor filan.
Bir haber bekliyorum gelecek dese.
Ben
Sürekli telefona çıkıp muhabbet ediyorlar. Alıyorlar, satıyorlar falanlar filanlar ama yok.
Bitti hayatları.
Abi millet kolay paraya düşmüş, kolay paraya. Herkes kolay paranın peşinde.
Kolay kazanan kolay kaybeder ama kardeşim.
Tabii. Kolay kazanan kolay kaybeder abi.
Kripto paramız var mı? Nedir durumumuz?
Maalesef kullanmıyorum.
İstiyor musunuz kripto almak?
Hayır.
Beğenmiyor musunuz?
Hayır, herkesin batacağını biliyorum çünkü.
<laughs> Güzel.
<laughs> Geçmiş olsun.
Güzeldi. Şimdiden geçmiş olsun diyor şimdiden. Kripto param var mı?
Var abi.
Ne diyorsun bu kripto meselesine? Para meselesine?
Yani kripto para meselesi bir yandan güzel ama bir yandan da her zamanki gibi tehlikeli, yani riski de var.
Senin var.
Benim de var aynen. Piyasayı bayağı bir iyi takip etmemiz gerekiyor. Grafikler olsun, şunlar olsun falan. İşte grafiklerin de çok ayrıntıları var aslında. Burada tabii anlatırsam bayağı uzun sürecek de.
Tabii tabii grafik okuyucuları çıkmış. Bir de grafik okuyucuların cemaatleri var.
Aynen.
Böyle WhatsApp grupların başında bir yazıyor.
Evet.
Tarikat lideri gibi acayip bir şey.
Telegram grupları aynen.
Yani 24 saat takip edeni biliyorum kardeşim.
Ya genelde yatırım tabii. Hı hı. Ya genelde yatırım tavsiyesi değil diyorlar ama tabii bu kripto para hacime göre olduğu için birden aniden düşüp aniden yükselme de oluyor. Yani ben 500 liradan 1500 lira yaptığımı da biliyorum. 1500 liradan 200 liraya düştüğümü de biliyorum. Yani bayağı bir riskli bir şey bu.
Abi ne diyorsun bu kripto?
Onlarla işimiz olmaz bizim.
Bayağı farkındasın değil mi?
Yok yok yok.
Etrafında da konuşuluyor mu?
Yok ya, haram onlar, boş ver.
Konuşuluyor mu etrafında da?
Konuşuluyor. Ben yeni duydum, internetten bir baktım.
Abi kıyamet koptu.
Şey götürmüş kaç milyar dolar.
Ya bir tanesi 2 milyar dolar çarptı.
Vallahi abicim yani
Yazık bu milletin parasına. O ama o ne biliyor musun?
hepsi bizden çıkıyor.
Aradaki firma efendim.
Doğru.
Yatırıyorsun ya.
Vallahi abicim yani inşallah düzelir yani biz.
İnşallah.
Yani dua ediyoruz bol bol inşallah.
Haram mı diyorsun abi?
Haramla alakası yok da yani şimdi iş haramdan da çıktı yani.
Anladım. Mekruh olabilir mi?
Anlatabiliyor muyum? Kul hakkı bu. Çünkü neden biliyor musun? 85 milyonun bunda hakkı var yani. Herkes yatırmış. Kaç bin kişi yatırmış onu? 40 bin kişi mi? 400 bin kişi mi?
Oraya 300 bin kişi yatırmış. Adam çalmış gitmiş.
Tamam, onların hakkı yani, düşünemiyorsun. Yani artık şey oldu ya, normal şeyler oldu bunlar.
Var mı?
Varımızı yoğumuzu aldı abi, sağ ol.
Yapma be.
Varımızı yoğumuzu aldı.
Bir daha yatırmak yok mu?
<laughs> Yok. Zararı kurtaralım, çıkacağız.
Kripto param var mı? Altcoin.
Daha şu an yok ama düşünüyorum, evet.
Ne düşünüyorsun bu konuda? Bu kadar duydun, ettin.
Ya şöyle söyleyeyim. Aslında geçmişte baktığımızda gerçekten bugüne oranla gerçekten çok değerlendiğini gördüm.
Hani Bitcoin olsun, altcoin'ler olsun. Bilmiyorum şu an vaktimi çünkü çok sallantıda bazı coin'ler. Hani
Sen girer girmez düştüğünü düşünsene, sıfırlandığını paranın. Çok kötü olur.
evet yani aslında borsanın tek olayı şey sabır ve paranızı hemen kaybetmemek. Yani aynen aynen öyle.
Uzun vadeli yatırım.
Sabırlı olanın kazandığı bir yer orası. Öyle söyleyeyim.
Kriptoyu öyle mi görüyorsun?
Aynen. Sabırsız olanın kaybettiği bir yer.
Vallahi en yakın arkadaşım ile girdi ama ben şey yapmışsa ısınamadım abi ya.
Yok mu? Sıkıntılı mı diyorsun? Her an sıfırlanabilir mi sence?
Sıkıntılı şey.
Nasıl görüyorsun?
Yo vallahi benim çok yakın öz kardeşim gibi bir arkadaşım var. 21 bin lira batırdı.
Hala batırmaya devam ediyor.
Şimdi yok ya, topladı.
<laughs>
4 bin lira falan karı var o batırdığı paranın haricinde.
Sen diyorsun ki benden buraya para çıkmaz, doğru mu?
Çıkmaz abi.
Peki.
Kripto para sanal bir para değil mi? Ya benim yatırımım yok. Ya bu sanal para bir günde kaybolabilir, bir hatayla kaybolabilir. Bir insan bir ekonomi emek sarf ediyorsa, o emek karşılığında bir şeyler kazanıyorsa, insanlar hem emeklerinin hem paralarının değerini biliyorlar, hem de o emekleri karşılığında aldıkları mal ve hizmetlerin değerini biliyorlar. Durum böyle olduğu noktada bir insan bir şeyden hani o iyi ve güzel bir emek sarf etmişse, o emek karşılığında almışsa ondan hani kolay kolay vazgeçmiyor. İlaveten değerini bilmesi artıyor. Bir üretim varsa ülke ekonomisi de güçlü. Yani bütün insanlar kripto paraya kayarsa ne olacak?
Biz de bilmiyoruz, izliyoruz ya.
Ne üretilecek? Bu sefer bütün üretim elinde olan insanlara biz boyun eğmek zorunda kalacağız.
Siz anladığım kadarıyla karşısınız kripto paraya.
Yani bence insanların buna bir sınırlama getirilmeli. Yani şu şekilde olabilir. İnsanlar mesela bir ekonominin maksimum %20'si veya %15'i kripto para olabilir şeklinde. Kota olmalı mesela. İnsanlara bölünmeli bu. Öteki türlü hani bunun tamamen dışında kalıp da tabii yani şimdi öteki türlü baktığınız zaman AVM'ler geldi, esnaf gitti.
Ucu açık bırakılmamalı diyorsunuz.
Yani AVM'lere belirli bir vergi, belirli bir esnaf destek vergisi veya başka bir vergi konulsaydı esnaflar bu kadar gitmezdi.
Kota. Güzel söylediniz, bravo. Efendim kripto para diyoruz, bitcoin diyoruz. Buyurun.
<laughs> Vallahi.
Söz vatandaşta.
İşte en son ben duydum şey yapmışlar herhalde.
Ne yapmışlar?
Çarpmışlar yani.
Yok yok, ufak ufak iniyor. Sen almadın mı hiç kripto para?
Yok bana valla dolar geliyor her zaman bana.
Almak ister misin?
Dolar kaynağım var.
Dolar, altın daha sen garanticisin, değil mi?
Yani geçen bozdum mesela 250 dolar 2000 liraya yakın para. Öyle.
Ne diyorsun, bu kripto olayı patlar mı? Bitcoin olayı patlar mı sence?
Ya Bitcoin'in benim Amerika'da işte kardeşim var.
Güveniyor musun yani bari?
O şey diyor, patlayacağını söylüyor.
Vay be.
Yani bir daralma olacak yani.
Nedir Bitcoin durumu?
Ya bence şu anda bekliyorum yani. Ben yatırım tavsiyesi değil ama sabırlıyım yani şu anda.
Uzun vadediciyim.
Uzun vade yani ihtiyacım yok.
Şimdi bazı şeyler konuşulmaya başladı, açık açık söyleyeyim yüzüne.
Evet.
%90'ı sıfırlanacak diyor paranın vesaire.
Yani o şimdi sağlam major coinler var. Major coinler de hani standart projeleri olan coinler. Ben de zaten öyle coinlere şey yatırım yapıyorum yani sağlam yani geleceği olan, CEO'larının geleceği geçmişi olan bilinen insanlara şey yapıyorum. Yani çoğu hatta geçen gün yine Thodex diye bir program var. Orada oynayanlar büyük ihtimal paraları yandı.
Tabii adam kaçmış 2 milyar dolarla.
Yani bu insanlar araştırmadan bu işi yaptıkları sürece hep böyle yanacaklarını ben düşünüyorum yani. Dikkatli olmak gerekiyor yani aynen.
Abi Bitcoin var mı?
Yok.
Nasıl bakıyorsun bu meseleye, kripto para meselesine?
Valla ben canlıya bakarım devamlı. Keş olsun cebimde olsun.
Cash diyorsun, live, live.
Aynen. <laughs>
Ben bir şey anlatsam, mümkünse rica etsem 2 dakika dinler misiniz?
2 dakika dinleriz, yayınlarız videonun sonuna, sıkıntı yok.
Mümkünse.
Lütfen.
Gerçekten memnun olurum.
Buyurun, buyurun.
Hayvanlarımız için söyleyeceğim ben. Benim ricam Cumhurbaşkanı'na, lütfen verdiğiniz sözü yerine getirin Cumhurbaşkanım. 83 milyon kişinin önünde söz verdiniz. Atlardan girdiniz, evcil hayvanlardan çıktınız ama verdiğiniz sözü maalesef yerine getirmiyorsunuz. Bu halkımız, insanlarımız ne olacak? Halkım diyorsun, milletim diyorsun, vatandaşım diyorsun ama ne yazık ki halkını da, milletini de, vatandaşını da öldürdün, mahvettin. Yapma bunu, yapma.
Efendim hayvan hakları ile alakalı bir yasada söz verilip uygulanmadı mı? Nedir bu mesele?
Hayır, uygulanmadı kesinlikle.
Biraz açalım. Yasa neydi efendim?
Bir de öldürücü yasa çıkıyor. Biz bu öldürücü yasayı istemiyoruz. Biz canların yaşamasını istiyoruz. Cenab-ı Rabbim nasıl bizleri yarattıysa onları da yarattı. Bir dil vermedi. Bir dil vermedi. Onu da mahşerde zaten onlardan, bütün insanlardan bunun acısı çıkacak zaten. Lütfen azıcık vicdanın varsa gerçekten ki o mübarek topraklara ayak basıyorsun Cumhurbaşkanım. Namazında, niyazındasın. Hatimler indiriyorsun, mevlutlar okuyorsun. Onların hatırına bari yap bunu.
Hayvan hakları yasasını geçirin diyor.
Hem canlarımıza, hayvanlarımıza hem de insanlarımıza kıyma artık, kıyma. Türkiye'mizi yok etme, var etmeye bak, var etmeye. Bu kadar söyleyeceğim. Lafın bittiği yerdeyim Cumhurbaşkanım.